Bizimle çalışmanı istiyorum.
Biz. Siz kimsiniz?
Milli İstihbarat Teşkilatı. MİT.
Ben MİT için çalışmam.
Milli İstihbarat Teşkilatı diyorum. CIA ya da Mossad demiyorum. Kulakların açık mı senin? Yeryüzünde seni korumak, senin çıkarlarını düşünmek ve senin ayaklarının üstünde durmanı sağlamak amacıyla kurulmuş başka hiçbir haber alma örgütü yok.
Dünyanın en zor iki şeyini yapacaksın. Bir, çeneni daima kilitli tutacaksın ve iki, kendinden başka herkesin çenesindeki kilidi açacaksın.
Lan bu ne Murat abi? Sen nasıl bir iş buldun gözünü seveyim.
Bizimkiler çatışıyorlar.
Hepsini öldürün.
Ülken için yaşa, aşkın için öl!
Türkiye'nin yeni heyecanı Kızılelma. Yine Osman Sınav'dan çarşamba akşamı saat 19.50'de TRT 1'de.